TARİŞ 2015 yılı ürünü kuru üzüm alımlarına başladı. Manisa TARİŞ Birliği'ne üye olan üzüm üreticileri kuruttukları üzümlerini üyesi bulundukları TARİŞ depolarına getirmeye başladı. Üreticiler tarafından getirilen üzümler önce eksperler tarafından kalite kontrolleri yapıldı. Sonra kaç numara oldukları belirlendi. Ardından kantara çekilerek üreticinin üzümü tartıldıktan sonra işletmelere gönderilmek üzere depolara indirildi.
Ama bir sefer gazeteye çıkmadım abi. Abi bir sefer gazeteye çıkmadım. Çıkar şu adam be kardeş.
TARİŞ yetkililerinden edinilen bilgilere göre 2015 yılı kuru üzüm alımlarının 1000 ton civarında beklendiği vurgulandı. Üreticiler ürünlerini Tariş'e verirken ürünün rekolte ve kalite yönünde iyi olduğu belirtildi. TARİŞ yetkilileri üyelerinden üzüm alımlarının sürdürüldüğünü belirtirken hedeflenen miktara ulaşmaya çalışılacağını, bir hafta içerisinde 40 ton civarında alım yapıldığını, getiren üyelerin üzümlerini alarak depolama yaptıkları belirtildi.
O bizden oldu.